Arkadaşlar merhabalar. Antalya Döşemealtı'ndan tozlu, rüzgarlı. Şuraya bakın şuraya. Oo. Bir hafriyat sahasından beyaz tüy gibi. Pisli bir yer. Sumitomo SH350LC eskavatörün hafriyat alışını izliyoruz. Ömer Usta oralarda mısın? Çok son derece tozlu ustacığım. Gerçi sen buradaysan ben seni görürdüm de. Herhalde olmadı değil mi? Kim geldiyse hoş geldi bu arada. Güneşten de hiçbir şey görmüyorum ki. Sarı sarı. Yumurtanın sarısı. Kamyon da sarı. Wow, toza bak toza. Ben şimdi ön tarafa falan geçemem bu tozdan. Yorum yazabilirsiniz. Şimdi geldi geri. Kesildi, geri mi geldi? Arkadaşlar biraz önce Tamer Usta aradı. Yayına katılacak ama şu cihazların şeyini bir becerebilirsek. Evet geldi. Ne diyeyim? Ekle diyeyim. Ekledim. Vallahi ellerim titriyor. Kamyon geri falan kaçma. Tamer Usta.
Buyur usta, hoş geldin.
Vay babam vay. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Eyvallah.
Şu makineyi vereyim mi sana? Sürer misin?
Bir de sıfırı var usta ya.
He? Bu arada Volvo'ya bindin mi Volvo'ya? Karadayı'ya hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Ya usta bugün benim ellerim titriyor. Niye?
Vallahi ben de telefon biraz olduğu için
Yaşlandık mı? Ha bu arada yan çekim yapamadım. Dik oldu. Nasıl gidiyor?
Ben sesler biraz zor alıyorum. Telefon ben
<laughs> Çevir şu kamerayı da gül yüzünü görelim. Sesim geliyor mu? Tamer Usta.
Sesin ben zor duyuyorum usta sesini.
Usta mikrofonda takılama niye ki? Bağırayım mı iyice? Alo.
Zor duyuyorum yani. Böyle makinenin sesine falan bir de benim telefon benden uzakta ya.
O zaman bak mikrofonu çıkarıyorum. Mikrofonu çıkarıyorum. Bir dakika. Şimdi nasıl?
Usta senin sesini işte ben duyuyorum da yani. Böyle sesinden,
Şu an nasıl ses?
Ha, benim sesten, makinenin sesinden zor duyuyorum yani. Senin kolay değil.
Lan ne oluyor buna ya? Geri mikrofonu takıyorum dur. Rüzgar var ya. Geri taktım vallahi. Şuradan bakayım bir şey yazan olmuş mu arkadaşlardan? Şimdi geliyor mu sesim?
Ha geliyor usta geliyor.
İyi mi geliyor az mı?
İyi iyi.
İyi deldi işte ne diyeyim iyi diyeyim diyorsun ha?
Yo yo vallahi iyi ses.
Tamam iyi bakalım hadi.
Hani kimse geliyor mu ya? Kim var? Ben yorumları göremiyorum vallahi.
Bilmiyorum ki 4 kişi görünüyor.
Yorum yazanlar var ama ben okuyamıyorum yorumları ya.
Usta güneşten bir şey görmüyorum ama ekranda 4 kişi var herhalde.
Vallahi ben de görmüyorum. Zaten telefon uzak düşüyor bana. İster istemez. Bir de görmüyorum.
Ya ben yaşlanmışım arkadaş böyle tutamıyorum ya.
<laughs>
Arkadaşlar ha yorumlar da var da okuyacak göz lazım.
Aleykümselam.
Güneşten parlıyor ortalık.
Ebu Bekir hoş geldin.
Yorumları sen okuyabiliyor musun?
Yağcı ihtiyaç yok Ebu Bekir. Donuyor diyorlar.
Wow, çok yakındı. Vallahi arkadaşlar bakıyorum ama yorumlarınızı okuyayım diye. Güneşten ekran parlıyor okuyamıyorum. Çok dönüyor diyor birisi.
Aynen öyle.
Düzeldi diyor birisi. Herkes bir şey söylüyor. Evet okuyabildim. Sanırım bu 35 tonluk bir makina. Tamer Usta doğru mu?
350 mi o?
SH 350 LC.
Ha, 35'ten biraz fazla da olabilir usta.
35-40 arası diyelim geçelim o zaman.
Yani o civarlarda olması lazım.
Adamların makineleri, kamyonları cillop gibi maşallah. Allah kaza bela vermesin. Kazası belasız.
Amin. Harfiyat mı yapıyorlar usta onlar?
Ne demiş Kerem Usta? Yardımcı olurum mu demiş birisi. Yardımcı olursanız memnun olurum.
Yağcı işi diyor.
He? Vallahi arkadaşlar yağcı alan yok ki bu zamanda. Var mı Tamer Usta?
Yok ya, maalesef yok.
Sen ne zaman açıyorsun canlı yayın? Tamer Usta sesim gitti mi gene?
Yo yo, geliyor can ses geliyor usta.
Usta biraz hareketli gezeceğim. Görüntü çok bozuluyor mu bak da bana söyle.
Tamam.
Sana da tecrübe ve bilgi olur. Hani çalıştığın zaman, canlı yayın yaptığın zaman.
Tamam.
Şimdi hareketleniyorum bak bakalım. Nasıl? Desene zaten bir şey görmüyorum küçük yine diye.
Yo yo usta, görünüyor da böyle kesik kesik oluyor böyle. Sanki şey gibi oluyor.
Hareket edince kesik kesik mi oluyor?
Hı.
O zaman sıkıntı var. Hareket etmeyin fazla.
Hareket.
İnternetimizden usta. Bura Türkiye işte.
Evet, internetler galiba tam sıkıntılı ya.
Aha.
Şey değil.
Usta böyle mi tutacağım hep ben bu kamerayı?
<laughs> Eskiden biraz tutuyordu. <laughs>
Arkadaş kollarım ağrıdı ya, bu ne?
Yaşlılık zor, yaşlılık zor.
Zaten normal yayın vermiyor. 1080 falan vermiyor. Herhalde 720. Bir de yürüdükçe görüntü bozuluyor. Kalite bozuluyor. Zaten hareket ettim mi de hareketli oluyor. İyi bir şey değil. Sevmedim. Masanın başına kuracağın kamerayı oradan yapacaksın. Kımıldatmadan canlı yayını.
Normalde bile şu anda hareketleri kesik kesik usta makinenin böyle şey böyle.
He?
Makinenin şu anda hareketleri bile böyle kesik kesik geliyor seninki. Bilmiyorum, benim görüntü nasıl bilmiyorum.
Öyle mi?
Hı.
Sesim düzgün geliyor mu? Rüzgar da var.
Ses iyi, seste sıkıntı yok. Makinenin hareketleri böyle şeyle böyle sanki megapikseli yetmiyor böyle atlaya atlaya gidiyor gibi sanki.
Neyse usta o zaman ne yapalım biliyor musun? Kapatalım mı?
Vallahi kapat, zaten kimse yok usta, baksana bir kişi var.
Aynen aynen. Gönderirsen buradayım. Tabi haberim olursa.
Tamam tamam usta tamam.
Tamam hadi görüşürüz hadi.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Canlı yayın finish ko. Hadi Allah'a emanetsiniz, bu kadar yeter. Çünkü sevmedim bu işi. Ula bu nasıl kapanıyor?